Kedi anne ve babaları için faydalı bilgiler.
Merhaba, ben veteriner hekim Çağıl Hancıoğlu. Kedinizi doğru beslemeniz için faydalı bilgiler içeren bu video ile karşınızdayım. Bugünkü yardımcımsa Gümüş.
Kedimiz insan yemeği yiyebilir mi?
Kedinizi kendiniz için hazırladığınız yemeklerle beslemenizi kesinlikle önermiyoruz. Onların besin ihtiyacı insanlardan oldukça farklı. İnsanlardan dört kat daha fazla proteine ihtiyaç duyuyorlar. Günlük yaptıkları koşuşturmalar, temizlenmek için yaptıkları bütün o yoga hareketleri, onlar doğuştan sporcu. O yüzden bizden çok daha fazla proteine ihtiyaçları var. Bunun yanı sıra aynı zamanda metabolik faaliyetler için taurine de ihtiyaç duyuyorlar. Taurini vücudunda sentezleyemedikleri için dışarıdan almaları gerekiyor. İşte bu yüzden protein ve taurin oranı özel olarak hazırlanmış tam ve dengeli bir mama ile beslemenizi tavsiye ederiz.
Faydalı bilgiler Migros'tan.